1981 yılında John ve Lori Coleman ilk çocuklarını kucaklarına aldı. Matthew adını verdikleri bu oğulları çevresindekiler tarafından genellikle Maddie olarak tanındı. Kaliforniya'nın güneşli sahil kenti Santa Barbara'da büyüyen Matthew'nun çocukluğu dışarıdan bakıldığında oldukça güzel görünüyordu. Sörf yapmayı, arazi motosikletleriyle dolaşmayı öğrendi ve sosyal ortamlarda kolayca yer edindi. Kızlarla ilişkilerinde ise bazen sınırları tam olarak kavrayamıyor gibiydi. Ergenlik döneminde yaşanan bir olayda başka bir çocukla birlikte bir kıza rahatsız edici bir şekilde yaklaşmaları, onun göründüğü kadar uyumlu bir çocuk olmadığını gösteren ilk işaretlerden biriydi. Yüzeyin altında karanlık bir şeyler vardı ama henüz kimse bunun farkında değildi. Matthew liseye başladığında ise belirgin bir değişim yaşadı. Bir anda Hristiyanlığa büyük bir ilgi duymaya başladı. Elinde sürekli bir İncil taşıyor, dini sohbetlere katılıyordu. Ailesi zaten dindar insanlardı ve oğullarını Tanrı'nın bir armağanı olarak görüyorlardı. Matthew'nun dini ilgisi zamanla saplantılı bir boyuta ulaştı. San Diego'daki bir evangelist üniversiteye gitti ve yurt dışına misyonerlik gezilerine katıldı. Meksika'ya yaptığı bu yolculuklardan birinde koruyucusu olarak görüldüğü iki masuma karşı akıl almaz bir vahşet sergileyecek kadar kontrolden çıktı. Garip bir şekilde bu dönemde çocuklara karşı oldukça şefkatli davranıyordu. Shoreline Community Church'te yardımcı papaz olan John Harris'in aktardığına göre, Matthew sık sık yardıma muhtaç çocuklara destek oluyor, onlarla ödevlerini yapıyor ve onları İncil'in öğretileriyle tanıştırıyordu. Dini inançlarında tutkulu olsa da radikal bir çizgide değildi. Sadece Hristiyanlık değerleriyle dolu bir yaşam istiyordu. Bu hayallerin önemli bir parçası da aile kurmaktı. Fakat hayatının aşkını bulması biraz uzun sürdü. Abby Droogsma, Teksas'ta doğup büyüyen, klasik Amerikalı kız portresi çizen biriydi. Abby, hayatını İncil'e uygun bir şekilde yaşamaya kararlıydı ve iyi bir Hristiyan adamla evlenip aile kurmak istiyordu. Bu yüzden sık sık kilise etkinliklerinde ve dini gruplarda kendine uygun bir eş arıyordu. Matthew'yla da 8 Ocak 2017'de bir kilise grubunda tanıştı. Abby, çocuklara mentorluk yapan bu etkileyici adamdan hemen etkilenmişti. İkisi de fiziksel aktivitelere düşkündü. Abby, CrossFit derslerine katılıyor ve çevresindekileri spora teşvik ediyordu. Matthew ise Abby'den 5 yaş büyüktü. Bu yaş farkı ona genç kadına karşı bir üstünlük hissi veriyor olabilirdi. Sebebi ne olursa olsun ikili kısa sürede bağ kurdu ve fazla zaman kaybetmeden evlenmeye karar verdiler. Tam da bu dönemde QAnon adlı komplo teorisi hızla yayılmaya başladı. Matthew ise bu teorilere giderek daha fazla kapıldı ve zihni yavaş yavaş zehirlenmeye başladı.
Sahile yakın bir yerde yaşamak istiyordu. Abby de denizi seviyordu. Bu yüzden Henry Beach yakınlarında bir çiftlik evi kiraladılar. Matthew burada bir sörf okulu açtı ve işler yolunda gitmeye başlayınca çocuk sahibi olmaya karar verdiler. Fakat Abby, çocuklarının babalarının şiddet dolu dürtülerinin kurbanı olacağını asla tahmin edemezdi. 2019'da oğulları Kaleo doğdu. 2020'nin sonlarında ise kızları Roxy dünyaya geldi. Komşuları Abby'nin çocuklarına çok iyi baktığını, sık sık onları gezdirdiğini ve mahalleyle sıcak ilişkiler kurduğunu anlatıyorlardı. Abby'nin komşularına muzlu kek yapıp ikram etmesi, onun ne kadar sosyal ve yardımsever bir insan olduğunu gösteriyordu. Toplum Abby'yi sevgi dolu bir anne ve iyi bir komşu olarak tanımlasa da Matthew için aynı şey geçerli değildi. Genellikle içine kapanık ve mesafeli biri olarak biliniyordu. Fakat ikisinin de komplo teorilerini hızla benimsemesi, özellikle 2020'de pandemiyle birlikte doruğa ulaştı. Dünya pandemiyle boğuşurken Coleman'lar için işler garip biçimde daha iyiye gitmişti. İnsanlar çocukları için sosyal mesafeye uygun açık hava aktiviteleri arıyordu ve sörf bu koşullara uygundu. Böylece Matthew'nun sörf okulu salgın döneminde büyük ilgi görmeye başladı. Ancak evdeki huzur dışarıdan göründüğü gibi değildi. Abby sosyal medyada anti-aşı gruplarına üyeydi ve hiçbir kanıt olmamasına rağmen Covid aşılarının zararlı olduğuna inanıyordu. Ailesi de benzer düşüncelere sahipti, pandeminin planlı bir komplo olduğu ve Demokrat Parti'nin şeytan tarafından yönetildiği gibi iddiaları paylaşıyorlardı. Matthew ise QAnon'ın Büyük Uyanış adı verilen teorisine inanıyordu. Ona göre Donald Trump, ülkeyi yöneten çocuk istismarcılarını ve insan kaçakçılarını tutuklayacak, Amerika'yı eski ihtişamına kavuşturacaktı. Bu inançları çocuklara bakışını da etkiliyordu. Roxy'nin büyük değişimin yaşandığı bir zamanda doğduğuna inanıyor, kızının yeni bir döneme tanıklık edeceğini düşünüyordu. Ancak aynı zamanda hükümetin güçlü, şeytani kişilerce yönetildiğine inanıyor ve giderek daha fazla paranoyaklaşıyordu. 2021 yazında Matthew'nun QAnon'a olan inancı zirveye çıktı. Donald Trump'ın çocuklara zarar veren bir gruba karşı savaştığına, bir devrim yaratacağına kesin gözüyle bakıyordu. Abby de bu teorilere inanıyordu fakat Matthew'nun takıntılarını daha uç noktalara taşıdığını düşünüyordu. Matthew, insanların elleriyle yaptığı basit hareketleri gizli sembollere, ailesine ve kendisine zarar vermek için yapılan işaretlere dönüştürmüştü. Kimi zaman barış işareti bile ona tehdit gibi geliyordu. Arkadaşları bile ona karşı komplo kuruyor olabilirdi. Bir noktada Matthew, dünyada aklı başında kalan tek kişinin kendisi olduğuna inanmaya başladı. Herkes ona deli gözüyle bakıyordu. Eşi Abby de endişelenmeye başlamıştı.
Ağustos ayı başında ailece bir gezi planladılar. Şehirden uzaklaşıp güvende hissedecekleri bir yere gitmek istiyorlardı. Matthew ise her şey kapanan duvarlar gibiydi. Dostları bile düşman olmuştu. Sosyal medyada gördüğü gizli el işaretleri yapan herkesin ekran görüntüsünü alıyordu. Bir arkadaşının barış işareti yaptığı bir fotoğrafı görünce onun da kendisine tuzak kurduğuna kesin olarak inanmıştı. Arkadaşları bile ona karşı komplo kuruyor olabilirdi. Bir noktada Matthew, dünyada aklı başında kalan tek kişinin kendisi olduğuna inanmaya başladı. Herkes ona deli gözüyle bakıyordu. Eşi Abby de endişelenmeye başlamıştı. Ağustos ayı başında ailece bir gezi planladılar. Şehirden uzaklaşıp güvende hissedecekleri bir yere gitmek istiyorlardı. Matthew ise her şey kapanan duvarlar gibiydi. Dostları bile düşman olmuştu. Sosyal medyada gördüğü gizli el işaretleri yapan herkesin ekran görüntüsünü alıyordu. Bir arkadaşının barış işareti yaptığı bir fotoğrafı gördüğünde ise onun da kendisine tuzak kurduğuna kesin olarak inanmıştı.
Bu noktada Matthew gerçeklikten tamamen kopmuştu. Washington'daki şeytan tapıcıları onu ele geçirmeye çalışıyor, arkadaşlarını bile bu iş için kullanıyorlardı. Çocukluk arkadaşlarıyla bile görüşmeyi kesti, onlara bile bir kötülük planladıklarını düşündü. QAnon ile de sınırlı kalmadı, kadim ve tuhaf başka teorilere de yöneldi. Bir süre sonra dünyanın gizli bir kertenkele insan örgütü tarafından idare edildiğine inanmaya başladı. Artık mantıklı düşünemeyen, çevresi için tehlikeli bir adam haline gelmişti. Aile geziye hazırlanırken Matthew'nun zihninde korkunç düşünceler beliriyordu. Eğer arkadaşları komplonun bir parçasıysa belki eşi de onlara yardım ediyordu. Ya çocukları? O sabah Abby tatil için hazırlık yapıyordu. Güneşli bir gün, umut dolu planlar. Tam o sırada Matthew çocuklarını apar topar arabaya koydu ve sessizce evden ayrıldı. Abby büyük bir endişeyle polisi aradı. Matthew'nun çocuk koltuklarını bile almamış olması bir aceleyle hareket ettiğini gösteriyordu. Abby çocuklarının güvende olduğuna inanıyordu. Sonuçta iyi Hristiyan bir adamın çocuklarına zarar vermesi imkansızdı. Fakat ne yazık ki yanılıyordu. Matthew'nun ayrılışından saatler sonra komplo teorisiyle suçladığı arkadaşı Abby'yi ziyaret etti. Belki destek olmak istemişti ama Abby eski bir fotoğraf çıkarıp arkadaşının da gizli işaretleri yaptığını iddia etti ve onu evden kovdu. Matthew ise çocuklarıyla birlikte Santa Barbara'dan uzaklaşıyordu. Hedefi Meksika'ydı. 8 Ağustos'ta Meksika'ya vardılar, bir otel odasına yerleştiler. O gece Matthew'nun kafasında her şey birleşti. Eşi de kertenkele insan komployla bağlantılıydı ve çocuklarına bu yılan DNA'sını aktarmıştı. Gerçeklikten tamamen kopan Matthew, çocuklarını sevmesi